Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beşik incelemesi yapacağız. Kendi bebeğime aldığım üç tane beşik var ve bunları yeni beşik alacaklara öneride bulunmak için paylaşmak istiyorum. İlki burada olmasa da bir tane sepet beşik almıştık. Yani küçük böyle yuvarlak sepet beşiklerden. Fakat onu hiç kullanamadık, çocuğumuz iki aylık olunca hemen ihtiyacı olan başka birisine verdik. Çünkü benim bebeğim kolikti, sallamam gerekiyordu ve o çok fazla ses yapıyordu. Bir de ikincisi onun anne yanı olabilme şeyi yoktu. Ben direkt kapalı olanlardan almıştım. E, çocuğu da yatırınca artık hareketlenince de ayağını kolunu o e, parmaklıklara vurmasın diye onu artık kullanamıyorduk. Sonrasında aldığımız diğer beşiklere geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, ilk olarak burada bir tane Holmen markasının bu şekilde bir tane hamak beşiğini aldık. Neden bunu aldık? Çünkü bebeğimiz kolikti, battaniyeyle sallamaya başlamıştık ve artık kilosu artıyordu. Arttıkça sallayamadık. Sallayamadıkça strese girdik. En sonunda internetten bunu sipariş ettim Trendyol'dan. Geldi, aldım. Ama memnun muyum? Evet, battaniyeyle sallamaktan kurtardı bizi ama şöyle bir dezavantajı var. Malzemesi çok kalitesiz ve hafif. Aşırı hafif. Tamam, bunu sökebiliyoruz, yanımızda başka yerlere götürebiliyoruz ama sallanırken de sürekli buralar oynuyor. İlla ki bir böyle destek olmanız lazım. Ayaklarını tutmanız lazım ki böyle oynamasın, şey yapmasın. Yoksa bebeği böyle hafif de bile sallarken bu yanlar böyle kalkıp kalkıp devrilecek gibi oluyor. Ama şurada emniyet kilidi koymuşlar. Ee, ip şeklinde. Bu engel oluyor ona devrilmesine yani. Ama alırsak, tekrardan alacak olsaydım daha kaliteli bir şey alabilirdim. Ama maddi yönden ben bunu üç yüz on yedi lira gibi bir fiyata aldım. O yüzden bizim için çok uygundu. Bu beşikten sonra geçelim diğer beşiğimize. Bu beşikte ben yine böyle gece gündüzleri çocuğu onda sallayıp uyutuyoruz. Geceleri e, yani gündüz de uyuduğu zaman bu beşiği alıyorum. Gece de uyuduğu zaman bu beşiği alıyordum. Bu beşik de Yoyko'nun anne yanı olabilen beşiği. Şu şekilde burada park yatak. Ama yan tarafı iniyor bu şekilde aşağıya ve anne yanı olabiliyor. olabiliyor. Şu kısmını gösterecek olursam e, bu kısmı daha böyle e, yumuşak. Diğer park yataklar gibi değil yani. Onlara ben baktığımda sert bir kısım. Bu yatak gibi aynı. Yani bunun üstünde direkt bebeği yatırabilirsiniz. Ekstra bir yatak almanıza gerek yok. Ama bunun da şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Sallanma aparatları var ama sallanmıyor. Şu kadar bir sallanması var. Ve biraz sallamaya kalktığınızda duyduğunuz üzere ses yapıyor. Pat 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 ayağa vuruyor. Ayağı yere vuruyor. Yani bu şeyinden memnun kalmadım. Ama onun dışında kalite olarak gerçekten diğer park yatakları incelediğimizde onlardan çok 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 daha güzel. Kumaşı daha güzel.
Sonrasında bu iki kademeli yine. Bu üst kademesi böyle indirip anne yanı olarak kullanabiliyorsunuz. Bir de bunun alt kademesi var. Bunu kaldırıyorsunuz. Buradaki şeyini fermuarla söküyorsunuz ve alt kademesine geçiyorsunuz. Ee, bu şekilde daha büyüdüğünde daha güvenli kullanım ya da e, oyun parkı olarak kullanabiliyoruz yine. Bu şekilde yanlarında fermuarı var bu kısmında. Sonrasında buraya yine bunun geçecek cibinliği var. Yaz ayları için cibinlik gerekli. Şimdi şunu düşünüyorum. Sallarsam eğer <laughs> bebeği sallamaya devam edersem oyun e, hamak, hamak beşikte bebeğimi nasıl koruyacağım bilmiyorum. Ama bunun şu şekilde bir aparatı var. Cibinlik aparatı. Ve geçirdiğiniz anda bu şekilde cibinliği de oluyor. Yani ben bunu çok beğendim. Beğenerek de almıştım. Sadece benim çocuğu sallamamdan kaynaklı bu sallanmadığı için bende öyle bir dezavantaj oldu. Ama onun dışında çok güzel, kaliteli. Üstünün alt değiştirme aparatı da var. Ben takmadım şimdi. Yanında bu şekilde böyle bir e, aparatları var. Buraya ilaçlarını koyuyorum. Ondan sonra ona okuduğum kitapları koyuyorum uykudan önce. E, başka kamerasını buraya koyuyorum. Yani ben bu park yatağı çok beğendim. Kalitesini, sağlamlığını, her şeyini çok beğendim. Sadece bizim için dezavantaj işte çok sallanmaması. Bu şekilde. Yani üç, üç tane üç tane beşik kullandım. Bir tanesi ahşap sepet beşiklerden. Onun işte fotoğrafını bulursam burada bir yere eklerim muhtemelen. Ee, ondan memnun kalamadık çünkü salladığımız zaman aşırı ses yapıyordu. Ve dediğim gibi çocuk birazcık hareketlenmeye başladığında onun böyle yan korumalıklarından yatarken çocuğu göremiyorsun anne yanı olmadığı için. Onu hiç o yüzden kullanamadım. Ondan çok memnun kalmadım ama görünüş olarak güzel mi? Çok güzeller. Hevesim vardı. Sonrasında hamak beşik. Hamak beşikten eğer çocuğu kolik olup ya da çocuğu sallayıp uyutanlar varsa kesinlikle hamak beşiği öneriyorum. Çünkü hayat kurtarıyor. Yani sallamayın diyoruz, her şeyi diyoruz ama maalesef ki bazı bebekler yani yanlış olduğunu bile bile bazı şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama hamak beşik bizi ondan kurtardı. Yani kurtarıcımız oldu. Sadece tek istediğim şey keşke daha böyle sağlam kaliteli olsaydı malzemesi. Daha iyi olabilirdi. Böyle tek kolunla bile kaldır götür yani. O kadar bu basit bir hamak beşik. Ama bu park yataktan gerçekten memnun kaldım. Neden? Çünkü bir de toplanabiliyor. Sonuçta memlekete giderken ya da bir yere tatile giderken bir şey yapacağınız zaman toplayıp kaldırıp bir çantaya koyup götürebiliyorsunuz. Çok büyük bir avantaj.
Ben yani yeniden eğer tekrardan bebeğim olacak olsa hangi beşiği alırsınız? Kesinlikle yine park yatak alırım. Yani öteki mobilya beşiği kullandıktan sonra kesin kararım park yatak. Çünkü memlekette özellikle uzakta olanlar için hemen bir tane poşet, bavulu var, kendi torbası var. Ona koyuyorum çantasına. Ondan sonra götürüyoruz, memlekette açıyoruz. Hem bu sayede çocuk yeni gittiği yerde yatağını da yadırgamamış oluyor. Aynı yatakta yine yatmış oluyor. Çocuk için yani bir avantaj olacak oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer beşik almayı düşünenler varsa, nasıl bir beşik alayım diye düşünüyorlarsa ya da park yatak alıp hangisine alacağına karar veremeyenler varsa, umarım size fikir olmuştur sizler için. Ben çünkü çok araştırmıştım, çok bir bulamadım. Bunu da yani birkaç öneri üstüne aldım. İyi ki de almışız. Çok da memnun kaldım. Yani şu yanları falan da çok kolay bir şekilde kapanıyor. Hemen normal beşiğimiz de olabiliyor. Evet, bu şekilde. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.